Let's go.
Pepe, Pepe çok üzülüyor. Önemli olan oyun oynamak.
Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Bak şu an neyi bekliyoruz ki? Bak şimdi geçsem ne olacak? Neyi bekliyorsun?
Bak herkes bekliyor ama.
Niye abi?
Çünkü kırmızı yanıyor.
Şuna basan yok çünkü. Bak yandı. Arkadaşlar çok tuhaf işler var burada. Avrupa bitmiş. Hizmet sıfır.
Ha.
Bildin mi tam o şeyi?
Evet,
Online'ında böyle. Kun. Rakun.
Tanıdılar, kaçın.
Ay.
Rakun diye geldi bu adam şu.
Türkiye'de olsa var ya. Bu kitap kurmuş yani. Yani şimdi burada Almanya'da.
Aa canım yapıyor değil mi?
Aa, canım tabii ya. Bitici abi gel sana kurban olsun.
Gidiyor gidiyor bisiklette gidiyor.
Bir tane normal adam olmaz mı ya?
Ne mi bitiriyor, ben başlayayım.
Ben ben saklanıyorum masa altına geçiyorum.
Kitle kapıyı kitle.
Kapıyı aç lan.
Ya nasıl ölmedin Mete ya?
Merhabalar herkese.
Ya bak kanka bir andan geliyor. Bir aniden andan ana bir aniden geliyor.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Gece annenizi uyandırdığınızda hiç normal uyandığını gördünüz mü? Anne. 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 Ne oldu oğlum, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ya?
Abi tırdaki yatakta mercimeği fırına verdin mi? Yatakta fırın ne gezer? Ha fırın varsa bile mercimek fırında ne gezer? Ha mercimek fırına girse bile onu çıktığında nasıl yiyeceksin? Mercimeklerin çorba değil mi? Bir de ismini çorbacı yapmışsın. İsmin de çorbacı. Daha mercimek yapmayı bilmiyorsun. Eşşoğlu eşek. Rahatsız ya.
Kamera sol üstte alacak.
Elimi kolumu
Ananı s**eyim, iki dakika kafamı çevirdim ya.
Senin yanında bile değilim.
Ha Belo'ymuş tamam. Ben kimseye vurmadım Efe dışında. Lütfen bana vurmayın.
Ya kes lan ağlama. Ben, ben kimseye vurmadım.
Dayımı bile sinirlendirmişler bak.
Güçlüyüz birlikte maymun.
Kim bilir geçmişinde seni bugün bile yoran neler yaşandı.
Taksi lazım
O ne abi?
Bu ne? on bir buçukta gelsin hanımefendi.
Chat, Ferit abiye mi daha çok yakışıyor forma, bana mı? Bana değil mi?
Bir ayağa kalkar mısın Oğuz abi?
Ayağa kalkmayayım ya. Bana değil mi? Ayağa kalkamam, ayağa kalkamam. Şuna bak oğlum.
Abi
bak. Oğlum birlikte sallanıyorlar ya. İnanılmaz iyi sallanıyorlar oğlum. Dalga gibi sallanıyorlar ya.
Sen bundan nasıl övünebildin?
Niye övünmeyeyim oğlum? Bu bir yetenek amına koyayım ya. Değil mi aga?
Bir kişi fazla oynamışsınız ya.
Yetenek oğlum bu. Eray'a bak, zargan orospu çocuğu. Oğlum Eray ne kilo almış lan chat. Eray da ne kilo almış lan. Tamam.
Evet, o hissiyatı vermeye başladı Bana.
Baksana.
Ben de dedim ki hani demek ki yeni dostları, yeni arkadaşları var. O yüzden arayıp rahatsız etmeyeyim.
Kime diyor? Kime diyor?
Dedim.
Kime diyor?
Ama yani ben böyle anlaşılacağını bilmiyordum.
Allah.
Zaten o dostlarını bulmuş. Biz her zaman yine burada, Niyazi'm falan burada her zaman onu bekleyeceğiz yani, hiç sıkıntı yok.
Ya ne anlatıyorsun oğlum be? Ne boş drama yaptın be oğlum be? Ne konuştun be? Ağzın çenen açılmış yine Beykoz orospusu gibi. Ne anlatıyorsun be oğlum? Boş yapma be abi. Boş yapma kurusu koyayım silah ya. Attığın mermiler tutmuyor be kardeşim. Konuşma, ne anlatıyorsun be oğlum be? Sus be oğlum be, yeter artık.
Bize şey yapar mısın? Bize Tesla şakası yapar mısın? Arkadaşlar pardon. Dün bir İtalyana gittik.
Ne yaptın?
İtalyan, baba, İtalyan restorana gittik. Pardon. Ama bir de bilerek benim buradan veriyorsunuz bak ama.
Şaka mı ciddi?
Bak bak oradan yapıyor.
Öyle bir şakası var Tesla'nın.
Yapsın bir daha. İnanmıyorum. Kemal gerçekten yaptı.
Oturup... Aynen gerçekten osurdum Aysu. Yani sen de insanların arasına bak, Almanya'dan dostlarımız gelmiş ya.
Vurdu diyenler. Oy.
Ben bu sporu yapıyorum ha. Ben bu sporda varım.
Ben öyle flash'ın bilmem neyin oyununa gelecek beni bunlarla etkileyebileceğinizi zannetmeyin. Molotof'u beğenmedim. Sis bombası fena değil. F ona bas, ışıkları kapat. Senin Allah belanı versin. F ondan bir oyun niye F ondan karşı oyundan ya? Niye F on oyun kapatır a**ımın bir oyununda, onu anlayamadım ya.
I think you can toggle the legs on and off. Try F ten and then they should fade away.
Geri kaçtık için.
S M G'si var ücretli.
Hayırdır birader? Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Kodumun manyağı! Adam benimle dalga geçiyor. Lütfen yardım edin. Öyle yaptım ben.
İrem pusuyoruz.
Pusuyor muyuz? Nasıl Ya?
evet. Ne oluyor lan? Araç. Yat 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 yat.
Araba buradan geçiyor. Benim buradan, ben kulübe içindeyim.
Ama senin bak.
Ne oldu?
Gel gel. Ghost bu ya piç.
İngilizce genç yaşlı herkesin meselesi. Orta öğretimde tanışsak da öğrenebilenlerin sayısı çok az ama çoğunluk derdimi kadar konuşuyorum iddiasında.
Yapacak bir şey yok. Yayın dedik.
Ekibimiz sokağa çıkıp küçük bir test yaptı. İşte tebessüm ettiren
Şükür kavuşturana be.
İngilizce konusunda oldukça iddialıyız. Peki bu durum gerçek.
Please. English. Ver.
Ver.
School.
School. Ha, school quit. Çıkışı, okul çıkışı.
Why you group up here?
We have to go back to the hotel.
yeah. Where are you from?
We are from Belgium.
Nice. School quit dedi ya. Why group de ya? Why group?
Why group ne ya? Niçin grup?
Ya salak sen dedin school quit daha mı iyi yani?
Okul çıkışı mı?
Hayır, bir ara şey yaptı ya. Ee, ver.
Çocuk da bekliyor bir şey çıkacak diye. Ulan hiçbir şey gelmedi aklıma ya. English. Ver.
Allah rap'in cezasını verdi. Mama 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 microphone show. Mama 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 microphone show. Mama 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 microphone show. Mama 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 mama.
Eyvallah dayım, hoş geldin.
Yeah.